Evet Ayla Hanım operasyonumuz yaklaşık bir buçuk saat sürecek. Geçmiş hayatınız artık kötü bir ana olarak kalacak umarım. Size güveniyorum doktor bey. <laughs> Siz hiç merak etmeyin Ayla Hanım. Şimdi ondan geriye doğru sayacağım. Eğer uyanık bir şekilde 8'i görebilirseniz ameliyat benden para ödemezsin derken neşteri alayım uyuyakaldım. <laughs> ne yapıyor bu boş işlerle uğraşıyor ya. Aha! Aha! Abi... Elim koy bir garip oldum ben vallahi. <laughs> Bilmiyorum ne yapıyor bu. <laughs> vallahi anlamadım ben de ama şunun haline bakılırsa ameliyata girdi bu. Bana dokunmazım da keyfim gıcır vallahi. İyi günler. Ee, mide hanginiz? Mideyi burada bulabilirsiniz. Mide benim buyurun. Siz? Evet. Alalım arkadaşım. Bak senin fazla kiloya Anladım. sebebiyetten, doyumsuzluktan ve kişinin psikolojik durumunu bozmaktan dolayı tutuyor. Ben ne yapmışım diye Ben haklarımı biliyorum. Hayır bu. Aaa şey bu. bu. Mideye kelepçe taktırıyor. Zayıflamak için. Oh, yeah. Ya ne <laughs> biçim narkoz evet. verdiniz gitti bu değiştirin bunu.